Tam seni çekiştiriyordum.
İstek istemedi yani. Hani bazen yetmiyor mu, yetmiyor mu?
Başka arkadaşım.
Ben ekmek topluyorum, kalsın diye geleceğiz birazdan. Ya baba şimdi Fatih abim yanında da. Okan diyor dergiye sözümle ilgili bir şeyler yazıyor.
Toprak arazi içinde. Tepeden görüyoruz böyle.
Vallahi işte.
Onun paylaşımı.
Gezmek amaçlı esas yani. Gezmek.
O zaman sen pastacı olacaksın.
Boştaysa bize verin. Biz araştırıp gizli bir araştırayım. Aslında şu yola ana yol var ya şu hat. Hani böyle geçtik ya.
Bu kadar sıcak bir günde zor koşullarda çalışan basın emekçileri arkadaşlarımız buraya geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Değerli arkadaşlar, sayın basın mensupları. Bugün Aspat'ta talana karşı verilen hukuk mücadelemizin sonucunu sizlerle paylaşmak için buradayız. Çıfıt Kalesi'nin eteğinde Karya'nın Termarası, Bizans'ın Strobilosu, Osmanlı'nın Stravolosu ve Halil'le Gülsüm'ün artık tarumar edilmiş Aspat'ındayız. Bu toprakların kadim kültürlerinden nasibini almayan, insan ve tabiatının birbirleriyle nasıl sarmaş dolaş yaşadığını zerre kadar hissetmeyen bir anlayışın külliyen doğal ve kamusal zarara sebep olan yüksek rant hedefli projelerinden birinin gerçekleşmeye devam ettiği Aspat'tayız. 8-9 yıl öncesine kadar tarihi, toprağı, azmağı, ağaçları, kıyısı, mütevazi tesisi ve hatta heykelleriyle büyük ölçüde yaşayan fakat şimdi mevzuatı bile arkadan dolanan, kitabına uydurulmuş karar ve onaylarla banka mevduatına dönüşmüş Aspat'tayız. Kamuoyumuzun da çok iyi izlediği ve zaten biliyor olduğu gibi yaklaşık 8 yıldır Bodrum Türk Mimar Odaları Birliği, Bodrum Kent Konseyi, meslek odaları ve sivil toplum kuruluşları ile duyarlı vatandaşlarımızın itiraz ve tepkilerine konu olan ve yargıda verdiğimiz zorlu bir hukuki mücadele sürecinin gelinen aşamasında ekte sunduğumuz Türk Mimar Odaları Birliği'nin açmış olduğu dava ile ilgili Danıştay 4. Dairesi'nin Endhaven projesi ile ilgili verilmiş tüm karar, onay, izin ve ruhsatların dayanağı olan çevre etki değerlendirme yani ÇED gerekli değildir kararlarının Danıştay 4. Dairesi tarafından kesin olarak geri dönülemez bir biçimde iptal edilmiş olduğunu duyurmak, kamuoyu ile paylaşmak ve gereğinin acilen yapılmasını tüm ilgili, yetkili ve sorumlu kurumlardan talep etmek için Aspat'tayız.
İşletilen hukuk dışı ve toplumsal meşruiyeti olmayan süreç yerine söz konusu Danıştay kararlarında da açıkça belirtilmiş olduğu gibi mevzuata uygun davranılarak kümülatif ÇED süreci gerçekleştirilmiş olsa ASPAT hala azmağı, ağaçları, toprağı, tarihi, kıyısı, rüzgarı ile yaşıyor olacaktı. Proje bütününü Azmak ağzı dip taraması, turizm tesisi kapasite artışı, taşkın önleme ve dere ıslahı, turizm konaklama tesisi ve toplu konut proje revizyonu, yat yanaşma yeri ve mahfuz projesi olarak birbirinden ayırarak düşük kapasiteli parçalar halinde gösterip ÇED gerekli değildir kararlarıyla yol alınmasının sorumlusu Bodrum'da rant koalisyonudur. İnşaat projesine ve iskanına onay veren Bodrum Belediyesi Danıştay kararları doğrultusunda acilen verilen ruhsatları iptal etmelidir. Bunu niye söylüyoruz? Biz Türk Mimar Odaları Birliği Bodrum olarak defalarca Bodrum Belediyesi ile toplantılar yaptık. Bu toplantılarda dönemin Başkan Yardımcısı Turgay Kaya, niye dedik bu ruhsatları verdiniz, iskanları niye verdiniz dedik kendilerine. Bize dediği şuydu, her şey yasalara uygun olduğu için verdik. Yasalara aykırı olmasına rağmen Bodrum Belediyesi'nin geçmiş döneminde buralara iskan verildi. Yarımadamızda Cennetkoy, Usuluk, Tavşanburnu, Adalıyalı, Gökburun, Saplıburun, Fren Kazmağı, Ali Hoca Burnu, Gerenkuyu örneklerinde olduğu gibi ülkemiz genelinde neredeyse birbirinin aynı şekilde yasa tanımaz, hukuk dışı yöntemlerle kamusal olanın ele geçirilme süreçlerine kamuoyunun dikkatini çekmek istiyoruz. Tarlalarımıza, ormanlarımıza, sulak alanlarımıza, derelerimize, meralarımıza, dağlarımıza, hatta şehir ve köylerimize nereden ve nasıl baktıklarını bildiğimizi, imar ve planlama süreçlerinin bilimsel ilkeler ve toplumsal yarar hedefli gerçekleşmesi için insanımız ve tabiatına hak, hukuk, adalet temelinde sahip çıkmaya devam edeceğimizi belirtiyor ve rant koalisyonunu bir kez daha uyarıyoruz. Yaşam alanlarımızdan elini, gözünü, fikrini çek. Toprağımıza, suyumuza, havamıza dokunma. Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği Bodrum İlçe Koordinasyon Kurulu. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Toprağımıza, suyumuza, havamıza dokunma. Toprağımıza, suyumuza, havamıza dokunma. Toprağımıza, suyumuza, havamıza dokunma. Toprağımıza, suyumuza, havamıza dokunma. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Şimdi burada evet.
Burada parti olarak görebildiğim kadarıyla iki parti var. Bir tanesi Türkiye İşçi Partisi, bir tanesi Sol Parti. Onun dışında Cumhuriyet Halk Partisi yok. Bugüne kadar
Yoğun olarak varlar. Tam tersi. Yoğun olarak varlar.
Emek Partisi olarak da var. Emek Partisi var, Cumhuriyet Halk Partisi'nden temsilciler var.
Evet.
Fakat yönetici
Yıllardır bu uyarıları yapıyoruz ve davalarımızı açıyoruz. Bu bizim Bodrum Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği'nin açmış olduğu dava sonucunda çıkmış bir karar. Ama ne ki geç gelen adalet, adalet değil, bir işe yaramıyor. Şimdi şu arkada gördüğünüz inşaatların hepsi bu kararla. Çünkü dedik ama tam tersine hem açılışlarına katıldılar inşaat aşamasında, iskan verilmesinde tekrar açılışına katıldılar. Demin anlattığım gibi kendilerini defalarca uyardık. Biz uyarımızı, görevimizi yapıyoruz. Elimizde top, tüfek, silah yok. Biz bilimsel çalışmalarımız doğrultusunda aldığımız kararlar doğrultusunda bunları uyguluyoruz. Yalnız burada buraya emek veren Mimarlar Odası'ndan arkadaşlar yoğun emek verdi. Mehmet Çılsal arkadaşımız yoğun emek verdi hukuken. Yani onların da söyleyecek sözleri vardır herhalde.
Özellikle Cumhuriyet Halk Partili arkadaşları doğdu.
Cevap <laughs> anlamı şudur.
Doğdu diye düşünüyorum ama
Buranın ruhsatlarının hepsinin iptal edilmesi lazım. Yapılması gereken bu. Bizim talebimiz budur. TMMOB olarak böyle bir karar aldık ve bunu uygulayacağız. Ve bunun da takipçisi olacağız. Hem hukuken hem de fiili olarak. Yani bir önceki davayı takip eden arkadaşlardan biri Gamze arkadaşımız. Bilmiyorum söyleyecekleri var mı?
Siz de şu tarafa geçebilirsiniz.
Buyurun.
Güneşli oldu.
Özetlemek gerekirse burası 2018 yılında başlıyor süreç. 6 yıldır yani devam eden bir hukuki mücadeleden bahsediyoruz. 2018'de ilk ÇED gerekli değildir kararı ilan ediliyor Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan ama onun için işte aslında hukuki dayanağımız var. Biz istedik öyle oldu diye bir talepte bulunmuyoruz belediyeye. 2018 Mayıs ayında ruhsat veriliyor Bodrum Belediyesi tarafından. ÇED gerekli değildir kararı 2 ay sonra veriliyor. ÇED kararı olmadan ruhsat veremez belediye. Dolayısıyla süreç zaten en başta en yanlış bir şekilde bu şekilde başlıyor. İkincisi yani bu aslında Yani burada gördüğümüz şey, ama biz bunu birçok ÇED davasında veya başka hukuki davalarımızda da görüyoruz. Yani şirketler ve bakanlık ve yetkili idareler çok böyle nasıl diyeyim, pratik ve kendilerince böyle zekice yollar bulmuşlar. Mesela ne yapıyorlar? İlk başta buraya eski halini bilen bilir Aspat'ın. Yani burada uluslararası heykel sempozyumu olurdu. İşte burada böyle ilginç workshoplar olurdu. Enteresan bir yerdi. Böyle sanat ve spor köyü gibi bir şeydi. Bu tek katlı yapılar vardı. Bunların çoğu geçici yapı statüsündeydi. Ve bunlara kentsel dönüşüm adı altında depreme dayanıksız raporu verilerek hangi yapı, 5 katlı 8 katlı betonarme bir yapıdan mı bahsediyoruz? Bunlar kentsel dönüşüme sokuldu. O arada 3. derece arkeolojik sit alanı ilan edildi. Arkeolojik sit alanı ilan edilince 100 küsür tane arkeolojik sondaj çukuru kazıldı. Onlar da hiçbir kültür varlığına rastlanmamıştır raporu çıktı. Yani burası bir azmak, bir alüvyon, milyonlarca yıldır toplanan o alüvyon toprağın altında olan bir yerde 2 metrelik bir arkeolojik sondajla bir şeye rastlanmadı diyorsunuz.
Ki var galiba orada, hamam var.
Kaldı ki var. Bazı raporun bazı çukurlarında da var, raporda tespit edilmiş ve dolayısıyla bu geçiş dönemi yapılaşma koşulu belirliyor kurul, koruma kurulu, kültür varlıkları, Muğla Kurulu. Halbuki geçiş dönemi yapılaşma koşulları nedir? Yani bir vatandaşın bir tescilli yapısı vardır. Orada imar planı yoktur. Adam mağdur olmasın diye, vatandaş mağdur olmasın diye ona geçici barınma, o mağduriyetini gidermek adına ona bir yapılaşma koşulu, sınırlı bir alan tarif eder. Ve böylece hayatını idame ettirebilsin diye. Burada herhangi bir turizm parseli gibi sanki yani imar planı olsa zaten %30 imar alırdı. %30 imarla geçiş dönemi yapılaşma koşulu belirlendi burada. Kentsel dönüşüm hikayesinden sonra kurulun belirledi. Ve bu inanılmaz bir yapılaşma. İmar planı olmadan yapıldı bunlar. Anlatabiliyor muyum? Koruma amaçlı imar planı yapılmadan. Dolayısıyla bunlar böyle adım adım çok bilinçli, çok planlı bir şekilde 2018 yılından beri süregelen bir şey. Biz bütün davaları kazandık ama şunu da belirtmem gerekiyor. Bu da altı çizilmesi gereken bir şey. Birinci ÇED davasını kazandık. Kazanmamızda 2 ay kala falan karşı taraf hissediyor kaybedeceğini. İkinci ÇED kararını çıkardı bakanlıktan. İkinci ÇED kararını, davasını kazanacağımızı hissediyor. Üçüncü ÇED kararını çıkartıyor. Anlatabiliyor muyum? Elini hiçbir şekilde boş bırakmıyor. Dolayısıyla böyle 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 6 yıl kazanıyor. Sonuçta biz kazanıyoruz davayı. Bütün haklılığımız Danıştay'ın mahkeme kararıyla tescilleniyor ama çoktan orada yaşam başlamış oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bütün mesele bu.
Antik, şimdi Mehmet Bey'in de çok katkıları var birinci davamızda, Mehmet Çilsal'ın. Burası antik liman, yani Bodrum'da ender olan antik ve arkeolojik değere sahip olan yerler. Strobilos diye geçiyor işte Aspat Kalesi. Bizans hamamı var. Neden hamam var orada? Çünkü burada ciddi bir eski dönemde bir ticaret var. Yani gemilerle olan bir ticaret var. Gelen insanlar o hamamda yıkanıyor, arınıyor vesaire vesaire. Dolayısıyla böyle bir yaşam olan bir yerde diyorsunuz ki hiçbir kültür varlığına rastlanmamıştır.
Ayrıca sonraki ya daha önceki yıllarda, yani Bizans öncesi dönemde de Orta Doğu'dan milyonlarca Yahudi nüfus kuzeye doğru göç etmek zorunda kalmıştı ve bu göç noktalarından biri de Strobilos'tu. Yani batılı bilim insanları buraya Strobilos diyor ama Strobilos hakikaten Kıpti, Mısır'da bir Kıpti kilisesinde çıkan, depolarında çıkan şeyler, notlar, belgelerle Strobilos anlatılmış. Bu çok yani Gamze Hanım'ın anlattığı gibi buraya esasında ne bileyim içinden ne bileyim arabayla falan geçilmemesi gereken bir yerde. Antaven projesi esasında idarenin, biliyorsunuz bu ülkemizde hukuk sistemimizde bir sorun var. Bu sorunun özü şu. İdare işlemi hem kendisi tesis eder hem de bu işlem hukuka aykırı olduğu için bizler dava açarız, işlemi iptal ettiririz ama aynı idare mahkeme kararını uygulamaz. Yani idare hem işlemi tesis edendir hem hukuku uygulamayandır. Böyle bir anormal durum yaşıyoruz. Bir örnek vereyim. Detaylar biraz anlatıldı. Şu örneği vereyim, yaşanmış bir örneği. Bir gün yine bu şey içerisinde gelme gitmelerimiz döneminde kazandığımız davaların birinde aşağıda marinada belediyeye doğru giderken belediyeden tanıdığım bir sima bana heyecanla böyle birisi ölmüş ya da büyük bir felaket olmuşçasına bir şey söyledi. Dedi ki abi şu anda belediyeyi bastılar. Sizin açtığınız davalar yüzünden Antaven'deki faaliyetler durmuş. Bu insanlar verdikleri 2 milyonluk rüşveti geri istiyorlar.
Belediye basılmış. Bana söylenen buydu, yolda birinin söylediği. Şimdi artık günümüzde sadece burayla ilgili değil, idare her zaman şirketlerle işbirliği halinde. Ben çok uzun yıllardır Aydın taraflarında, Muğla taraflarında bilhassa madencileri hedefe koyan davalar açıyorum. Hepsi de idare şirketlerin hepsi idareyle ve şirketlerle idare işbirliği halinde çalışıyorlar ve birlikte hukuku uygulamıyorlar.
Siyaset simsarları diyebiliriz bunlara.
Yani şimdi şuna bakıldığı zaman bir hukuk devletinde bu görüntü olmamalı.
Teşekkür ederiz.
Söyleyeceklerim bu kadar.